Selamünaleyküm arkadaşlar. 1 Nisan Salı 2025, hava rüzgarlı Adana. Geçmiş bayramımız mübarek olsun. Bugün bayramın 3. günü. Arılara geldim. Arılar gelişmekte. Biraz zayıf gidiyor bazıları. Bazıları iyi. Zayıf olanlara şöyle 1 kilo, 1,5 kiloluk ballar veriyorum. Direkt bal veriyorum. Donmuş bal vardı evde. Gördüğünüz gibi. Şurası falan görüküyor. Donmuş. Onları veriyoruz. Bu da narenciye balı. Buna biraz su karıştırdım. Dibini sıyırmak için. Biraz sulu oldu. Bu şekilde. Bu da ballı. Zayıflara veriyoruz geliştirmek için. Poşetler kalın. Onun için şöyle bir iğne buldum. Diken. Onunla deleceğim. Bir tane iki tane. Sonra çıtaların üstüne yatıracağım. Arıları oradan alacak, emecek, güçlenecek inşallah. Şöyle baştan başlayalım açmaya. Satılık arı soruyorlar. Maalesef satılık arı yok. Sattım. Gördüğünüz gibi bunlar da tekrardan çoğalıp bölüp çoğaltacağım arılardan. Hatta içinde petek bile fazla arı. Mesela şu petek ham, en dıştaki iki içerideki boşalmış, arı geri çekilmiş, yani zayıflamış ama iyi görünüyor. Yani 3-4 çerçeveye yakın arı baskın. Bunlar geliştikten sonra her türlü kata çıkacak. 20 çıtayı bulduktan sonra zaten bulur bulmaz oğula döner. Oğula döndükten sonra memeler dikilir. Meme yükseklikten sonra ikişer, üçer çıta şeklinde böler, beslemeyi alır. Tekrardan kovanları doldururuz. Büyük ihtimalle de dışarıdan da gelecekler arılar inşallah. Boş kovanları da birkaç tane düzdük. Bu şekilde şimdi balı verip kapatalım. Hava biraz serin. Üşütmeyelim. Arı da biraz zayıf. Şöyle bir tane buradan, bir tane de şuradan. Yani o kadar ince ki ucu tikenin. Bellisiz 3-4 tane deldim. Sen şurada dur. Şöyle bir yeri belli olsun. Hava geldi. O kadar küçük deldim ki, yani iğnenin ucu o kadar küçük ki su damlacığı gibi çıktı bal. Bunun için çıtanın arasına gelecek yere yatıracağım. Arılar oradan genişletecek. Buradan bal alacak. Dediğim gibi bu poşet kalın.
Evet, yatırdım. Şöyle birkaç tane de şu aralara gelecek yere deleceğim. Küçük şekilde. Yaklaşık 1 kilo, 1,5 kilo var. Biraz dartmadım ama var yani, bayağı büyük. Kalın poşet olmasının sebebi de ben bunu verdim. Büyük ihtimalle bir 15 gün, 20 gün, bir ay gelmeyeceğim. O yüzden kalın poşet olsun ki arı bunu yedikten sonra dışarı atmaya çalışmasın. Buzdolabı poşeti olduğu zaman dışarı atmaya çalışıyor. Bu sefer arıya sokuyor, yavruyu sıkıştırıyor, bilmem ne yapıyor, kapağını ağzına getiriyor. Bir türlü şey yapamıyor. Dışarı atamıyor, rezil oluyor arı. Girip çıkması da sıkıntı oluyor. En güzeli bu şekilde kalın poşet. Onu bakıyorlar ki kalın, hiç uğraşmıyorlar bile, çekemiyorlar aşağı. Geldiğim zaman kaldırıp atıyorum. Bu şekilde delmezsem alamıyor. Güçlü kılıç arısı olsa eskilerden onlar hoplatıyor. Delik deşik ediyordu zaten bir haftada geldiğimde onu parça parça ediyorlardı ama bunlar biraz hanım kızlar, öyle söyleyeyim. Biraz zayıflar. Karniyol, Belfast karışımı arılar oldu zaten çoğu. Bu şekilde. Şöyle göstereyim hemen. Delik olan yerden hemen yalamaya başladılar, emmeye. Evet, hava da soğuk. Uçuş da fazla yok zaten bugün. Bunlar güzelce karnını doyuracak. Limonlar da açtı. Gelin gibiler, bembeyaz. Şimdi diğer arıya da verelim. Bu da narenciye balı. Bu dondu mu böyle bembeyaz oluyor. Diğer gibi değil. Diğeri şekerleniyor pamuk balı. Bu tereyağı gibi donuyor. Bunun içine biraz su koydum. Ama keşke koymasaymışım. Biraz cılk oldu. Şimdi deldim bakacak mecbur. İçinde biraz petek falan da var. Neyse, buradaki arı biraz zayıf. Buna da bunu vereceğim. Ondan sonra Abbas Adana'ya yolcu. Bir önce geldiğimde buraya temel petekleri doldurmuştum. Şöyle. Hani gelmezsem arı işledikçe çoğalsın diye. Hava bir hafta bir soğuk gitti. Bayağı bir dışarılara kar yağdı. Buraya da soğuğu geldi. Arı çekilmiş geri. Yani 4 çıtaya düşmüş. Hatta 5 çıtaya yeni basıyor. Şöyle göstereyim. Burası 5. çıta. Şöyle 4 çıtalık. Burada da bir arı var. Bunlar zayıf olanlar. Diğerleri de zayıf. Evin damında da var. Biz dam diyoruz. Çatıda yani. Bizimki düz. Orada da var 4-5 tane arı. Satılacak bir arı yok yani. Dediğim gibi bunlar hep bölünecek. Çoğaltıyor. Onlara da verdim bal. Gelişecek. Geliştikten sonra onları böleceğiz arkadaşlar. Evet, su olduğu için bu biraz daha sıkınca belli diyor kendini. Şöyle hemen merkezine koyuyoruz. Şey de deleceğim. Yani birkaç tane aralardan daha deleceğim. Şöyle kenar yerleri. Yani mesela şöyle mesela bir küçücük bir delik. Tık. Tamam. Ben hemen oradan baloncuk yaptı. Zaten biraz içindeki hava bitsin. Ondan sonra şey olacak. Mesela şuradan.
İğne de o kadar ince ki. İğne de şunun iğnesi. Hatta şunun iğnesi, bak göstereyim şimdi. <laughs> Gördünüz iğneyi. Ondan kopardım. Tiken. Bunlar da şimdi damlanmaya başladı mı yer. Zaten biraz havası içinden azaldı mı içinden kendi kendine akmaz. Onlar yaladıkça alır. Şöyle aralardan birkaç tane delik atalım. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Bak nasıl emiyor. Bak deldiğim yere hemen yapıştırır dilini. Çap çup emiyor. Şimdi biraz sonra o gider başkası gelir. O gider başkası gelir. Yani damlama riski çok az. Zaten biraz içindeki sıvı azaldı mı su, o iş biter. Bak şimdi damlama pozisyonuna geçti. Başkası gelir. Orayı öbür taraftan geldi, bak dilini soktu. Yani biraz damladıktan sonra o sıktı geçer. Direkt bal da verebilirsiniz. Biraz sulandırıp da verebilirsiniz. Bu şekilde besleme yapabilirsiniz. Elinizde bal varsa. Bak arı saldırmıyor. Kılıç arısı olsaydı bu rüzgarda şimdi açacaktım. Hey yavrum hey, hey yavrum hey dedim. Kaçardım buradan. Bunlar da biraz saldırgan ama babaları kılıç arısı olduğu için biraz saldırgan, yerli ırk olduğu için. Ama şu an için o kadar saldırgan değil. Uçuşlar da böyle. Hava rüzgarlı olsa bile pat çat uçuyorlar. Polen geliyor. Polen varsa yavru var. Hiç açıp bakmadık. Yavru durumuna gerek de yok. Arı güzel. Yani geçen baktığımda yavru vardı, göstermiştim hatta. Bir de bu balları özellikle merkeze koyun. Yani arının kuluçka yapacağı yere, üst tarafına koyun. Hani bir soğuk moğuk olduğu zaman arı ortada toplanacağı için oraya toplandığı yerin üstüne, yani oradan direkt alırlar, şey pozisyonuna geçseler bile. Yani soğukta top pozisyonuna geçseler bile. Şu an aklıma gelmedi. Benim erkek arı da burada beni bekliyor. Telefonu bekliyor, oyun oynayacak. Limonlar bu şekilde çiçek açtı. Ama soğuk vurdu bir. Kar yağdığında buraya da ayazı geldi. Ondan sonra budama yapıldı. Tekrardan çiçek açmaya başlamış. Şöyle hatta filizlenmeye başlamış. Her sene vuruyor don zaten. Yeni pas kırmaya başlamış tekrardan. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bayağı bir uzun video oldu. Allah'a emanet.